Asgari ücreti yirmi iki bin yüz lirada tutanlar, emekli maaşını on dört bin dört yüz altmış dokuz lirada tutanlar Cenab-ı Allah katında sorumlu olacaklarının bilincinde olması gereklidir. Açlık sınırı yirmi altı bin liraya gelmiş. Yoksulluk sınırı seksen bin liraya gelmiş. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavsiyesine uyup da üç çocuk sahibi olursanız yoksulluk sınırı yüz bin lira demektir. Üç çocuk sahibi beş kişilik bir ailenin temel ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için aylık gelirinin yüz bin lira olması gerekiyor. Emekli maaşı açlık sınırının neredeyse yarısı seviyesinde. on dört bin lira, açlık sınırı yirmi altı bin lira. Ve alım gücünün sıfıra düştüğü piyasada perişan haldedir. Muhalefete ayrı hukuk, iktidara ayrı hukuk var. Muhalefet partili belediye başkanına ayrı hukuk, iktidar partili Cumhur İttifakı'ndan belediye başkanına ayrı hukuk var. Sayın Cumhurbaşkanı halktan sabır istiyor, metanet istiyor. Biraz daha dişinizi sıkın, çözeceğiz diyor. Vergiler yüzde iki yüz arttı. Sayın Mehmet Şimşek göreve başladığında enflasyon yüzde otuz sekizdi. Bugün TÜİK'in enflasyonu yüzde otuz beş. İstanbul Ticaret Odası'nın hesapladığı enflasyon yüzde kırk altı. Bağımsız akademisyenlerin ENAG'ın hesapladığı enflasyon yüzde yetmiş bir seviyesinde. E dolayısıyla enflasyonu da düşüremedim. İki senede Sayın Mehmet Şimşek yönetiminde bu kadar acı reçeteye rağmen vergiler, cezalar, harçlar, akaryakıt, döviz, faizler bu kadar artmasına rağmen, bu kadar esnaf ve şirket kapanmasına rağmen enflasyon da maalesef düşürülemedi.